Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Ocak Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, açılış programımız hafta sonunda 9 koşulu bir Adana programıyla başlıyor. Hemen arkasından 8 koşulu tek altılı bir İstanbul yarış programımız var. Her iki programımız şu anda yayında arkadaşlar. Bir de gün içerisinde bir Amerika yarışımız olacak. Bu sefer Aqueduct'ta olacak. Çünkü Gökhan Kocakaya'nın deklare edildiği bir 3 yarışı var. TJK'da büyük ihtimalle bu yarışı o yüzden aldı. Çünkü çok, gerçi bir iki tane açık yarış da var ama yine zevkli ve çekişmeli yarış olacağını söyleyeyim. Aqueduct de benim sevdiğim yerlerden birisi zaten. En azından biraz daha istikrarlı gözüküyor Gulfstream Park'a göre. <laughs> Ama tabii asıl yarışlar Gulfstream Park'ta olduğu için baş jokeylerin çoğu genelde Gulfstream Park'ta gözüküyor. O da artık yapacak bir şey yok. Aqueduct'ta normal yarışlar başladığı zaman oraya da baş jokeyler geliyor zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz şu anda görmüş olduğunuz program Adana'da. Ve 9 koşulu programla ilk startımızı verelim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve başlayalım arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler 14'ü gösterirken Maiden dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışıyla başlıyoruz. Ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuda son iki yarıştaki iki tane güzel ikinciliğinden sonra bugün Ahmet Çelik'le start alacak olan 8 nolu Lindos, bu Bushranger'ın güzel temsilcisi, bugün kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Ben yanına rakip vermek istemiyorum ama rakip yine tamamen sizin. Ben bugün 8-10 safkanı tek olarak önereceğim arkadaşlar. Lindos'u Ahmet Çelik'le. Evet, günün ikinci koşusuna başlayalım. Şartlı 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışıyla 3 ve 8'in ekürü olduğu, 8 safkanın yer almış olduğu koşu inanın günün en zor koşularından birisi gözüküyor şu andaki pozisyona göre. Ben bayağı buraya yüklendim çünkü benim sıralama 3 dolu Can Berke, 3'ten 8'in ekürü olduğu bu Aras temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yakalamış olduğu güzel formuyla benim bugün ilk sırada şanslı gördüğüm isim. Daha sonra 7 nolu Al Zeybek. Bu Alta temsilcisi İşman Çizik'le yine formunu yükselten isim ve bu aralar iyi bir formu olan Safkan'dan yine etkili bir yarış bekliyorum. Tabii bir de 2 nolu Kaşemum Kara. Bu daha evvel bir Topaşay'ın bir İngilizleri vardı. Bu Safkan bir süratli bir yapıya sahip bir isim vardı. Kaşemum Kara ismi oradan geliyordu. Tabii şimdi artık eski isimler de tekrardan konulması da moda oldu. <laughs> Artık şimdi birisi Kaşemum Kara dediği zaman hangi Kaşemum Kara'dan artık <laughs> düşünürüz. Ne ama yeni nesil eski Kaşemum Kara'yı zaten çoğunlukla bileceğini pek sanmıyorum. Çünkü nerede baksam yine 25-30 sene olmuştur herhalde.
Ama güzel bir attı. Onu da söyleyeyim. Süratli bir attı. Neyse 2 nolu Kaşamın Kara'ya yazalım. Mehmet Akyavuz da en azından bugün bu grupta iddialı. 1 nolu Cihan'a Bedel yine bugün Ankara temsilcisi ve Ahmet Çelik'le start alıyor. Yine kendine uygun rakipler arasında. 5 nolu Şimşek İzi bu son hafta temsilcisi Vedat Abiş'te son güzel ikinciliğiyle, bir de 6 nolu Koca Memik bu Özduran temsilcisi Ali Kaçmaz'da yine güzel formuyla şans verdiğim isim. Yani gördüğünüz gibi zor bir koşu. Hemen hemen hepsini yazdık herhalde. Bakalım kaç tane? 3, 6, evet vallahi yazmışız herhalde. Bir tane at dışarıda bıraktık ama artık yapacak bir şey yok. Sıralama 3, 7, 2, 1, 5, 6 arkadaşlar. Ama dediğim gibi kolay bir yarış değil. Günün 3. koşusu 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan şartlı 4 dişilere ait aprantilere mahsus 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışı ve 6 safkanın da yer almış olduğu koşu yine zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Ben yine kapatmaya kadar gittim bu yarışı. Sizler tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Benim sıralama 2 nolu Aybüke. Bu Yavuzkaya temsilcisi Furkan Çetin'le en azından bu aralar güzel bir formu var. Bir nolu Pixie, bir Bosporus temsilcisi Furkan Çetin başla yine son güzel birinciliğiyle burada da zaten birkaç rakibini geride bırakan bir isim. Benim yine ön planda bir de aynı yarışın üçüncülüğünü elde eden 4 nolu Differente, bu Mendil temsilcisi yine benim ön plana çıkan isimler. 2-1-4 benim bugün ön plana çıkan isimler ama dediğim gibi hem yarışın zorlu bir de aprantilerin olması bir yarışı artık nerelere götürür göreceğiz. Ama önce 2-1-4, daha sonra hepsi olarak önereceğim arkadaşlar. En azından ayrım yapılmadan yazılması için. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 14, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı. Ve 10 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 8 nolu Efsane Misto, kuvvet temsilcisi Ayhan Kurşun'la son dördüncülüğünden sonra artan formuyla ve iyi hazırlıklarıyla ilk sırada şanslı gördüğüm isim. 9 nolu Zamburi, bir Smart Robin temsilcisi Müslüm Çelik'le yine son ikinciliğiyle yine bugünün şanslı isimleri arasında ve daha sonra da 10 nolu Koç Kaçığı, bir Scarface temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le yine bu aralar toparlamaya başlayan bir isim. Daha sonra 5 nolu Good Onya, bir Mali temsilcisi İşman Çizik'le son güzel birinciliğiyle ve 1 nolu Aydınus, bu Kulolu temsilcisi de bugün Ahmet Çelik'le yine etkili ve performansıyla uygun rakipler arasında şanslı gördüğüm diğer isim. 8, 9, 10, 5, 1 benim bu koşudaki sıralama. Günün 5. koşusu handikap 15 dişiler ait 4 ve yukarı Arapların 1300 metre kum yarışına geldik. Ve 11 safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliğimiz 9 nolu Nazlı Meltem.
Bu Ateş Topu temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la bomboş kilosuyla ve bu yıla güzel bir giriş yapan, önce kazandı arkasından güzel bir üçüncülük ve hazırlıklarını beğendiğim bu isim benim bugün ilk şans verdiğim safkan oldu. 4 nolu Air Girl, bir Demirdöven temsilcisi Nizamettin Demir'le yine bugün bence kendine uygun rakipler arasında bir hayli şanslı gözüküyor. 6 nolu Kaçar Kızı, bu Şimşekoğlu temsilcisi Muhammed Özdemir'le yine etkili ve performansıyla ve iyi hazırlıklarıyla, bir de 2 nolu Gökçe Kız, bu Saruhan'a temsilcisi Müslüm Çelik'le ön planda gördüğüm isimler. Zor bir koşu, genelleme bakarsak bugün Adana kıyamet kopar mı <laughs> bakacağız artık. Ama benim ön plana çıkan isimler 9, 4, 6, 2 arkadaşlar. Günün 6. koşusu Tema Vakfı koşusu, bir kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre kum yarışı ve 7 safkanın yer almış olduğu koşuda 2 nolu Can Kısas, bugün Güngör Baba temsilcisi Ayhan Kurşun'la Adana'da güzel bir birincilik yaptığı ve uzak ara kazanmış olduğu yarış bana göre çok etkileyici. Bugün yine kazanmaya çok çok yakın gördüğüm isim. Eğer bugün banko tercihinizi bu ayaktan yana kullanmak isteyenlere bence çok ideal bir banko adayı 2 nolu Can Kısas olur. Ayhan Kurşun'la, ama illa da rakip arıyorum derseniz 6 nolu Nisanur Hatırası ve 7 nolu Spili Eda'da bence ilave edilebilir isimler. Ama önce 2, daha sonra 6 ve 7. Günün 7. koşusunda şartlı 3, 5 ve yukarı Arapların 1900 metre kum yarışı ve 6 safkanın da yer almış olduğu koşuda son yarışında uzun mesafede güzel bir birincilik elde eden Altınoğlu Yücel, bu Demirdöven temsilcisi Ahmet Çelik de yakalamış olduğu güzel formuyla ve iyi hazırlıklarıyla bence bu grubu da geçmeye bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim de bugünkü banko limanım Altınoğlu Yücel olacak Ahmet Çelik'le. Günün 8. koşusu meydan dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışına geldik ve 11 safkanın yer almış olduğu koşu yine zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Önceliğimiz 9 nolu White Butterfly. Bu English Channel temsilcisi ve Tat Abiş'le start alıyor. Gördüğünüz gibi kurteller yine ekürüsüz koşu tutuyorlar. Benim bugün güzel performansıyla en azından 3 yarışın 3'ü de bence çok tatminkar. Ön plana çıkan isim. Daha sonra yine ekürünün diğer safkanı ama ekürü koşmuyor tabii ki. 8 nolu Touch of Color. Bu Perfect Storm temsilcisi Müslüm Çelik de yine güzel performansıyla, bir de 4 nolu Golden Fair bir Torok temsilcisi Ayhan Kurşun'la benim ön plana çıkan isimler. 9-8-4 diğer rakiplerine oranda ben de birkaç adım da olsa ön planda, büyük ihtimalle de bu üçlünün dışına çıkmaması gerekiyor. Ama tay yarışları her zaman ters sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden ilave etmek isteyenlere de 1 nolu Lady Fate, 6 nolu Selanik Gamzesi, 10 nolu Wing of Victory ve 11 nolu Yamatai ilave edilebilecek diğer isimler. Önce 9-8-4, daha sonra 1, 6, 10, 11.
Günün son koşusuna geldik. Satış koşumuzla sonu bitiriyoruz. 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı ile 8 ve 10'un ekür olduğu 10 safkanın yer almış olduğu koşuda önceliğimiz ekürlerden 8 nolu Tangos. Aydemir At temsilcisi Ahmet Çelik'le güzel performansıyla ve uygun kilosuyla bugün kazanmaya en yakın gördüğüm isim. Ekürüsü de çok formda. Bu aralar bayağı iyi gözüküyor. O yüzden yani sadece 8 Tangos değil, 10 nolu Canım Abim ekürüsü de oldukça etkili gözüküyor. Daha sonra 4 nolu Aslan Adam, bu Halikarnassus temsilcisi Mehmet Akyavuz'da görmüş olduğu yarışlardan sonra bence daha iyi duruma gelen bu isim kendine uygun rakipler arasında yine şanslı gözüküyor. 3 nolu Simiria Storm, bu Papa Clem temsilcisi Müslüm Çelik de yine iddialı gözüken isim. Son altıncılığı bence 4 gün önce koşmuş olduğu bu yarış büyük ihtimalle bu yarışın provası niteliğinde. Bir de 2 nolu Kings Impact, bir Smart Robin temsilcisi İşman Çizik'le yine bugünün şans verdiğim diğer ismi. 8-4-3-2 biraz ön plana çıkan isimler ama biraz daha sürprize kaçalım veya ilave edelim derseniz de 6 nolu Aziz Bey ve 5 nolu Sesenta Yuno ilave edilebilecek diğer isimler. Şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.